Geçenlerde aradan geçen 2 yılın ardından tekrardan Across the Spider-Verse'ı izledim. İlk olarak zaten 2023'te ilk çıktığında bir kez sinemada bir kez de evde olmak üzere iki defa izlemiştim. Ki zaten videomu da görebilirsiniz kanalda, 2 yıl önce yükledim. Filmi oldukça beğenmiştim. Lakin neden oldu bilmiyorum. Geçtiğimiz günlerde aklıma bir soru takıldı. Acaba gerçekten hatırladığım kadar iyi miydi bu film diye. Ve o yüzden oturup tekrar izledim. Fikrim değişmedi. Hala da hatırladığım kadar, hatta belki de hatırladığımdan çok çok daha iyi bir film. Evet, eksik kalması filmin sonunun birazcık sıkıntı olabilir, handikap olabilir ama onun dışında gerçekten harika bir filmdi. Daha sonrasında uzun sürede video çekmediğimi fark ettim ki bunu siz de fark ettiniz yüksek ihtimalle. Ve neden bir katman listesi videosu çekmeyeyim dedim. Çünkü zaten bu kanalın en büyük izlenme kaynaklarından birisi katman listeleriydi. 3 yıldır bu böyle. Her ne kadar 5 ayda bir video atsam da bu kanalın bir şekilde 1000 abone olduğunu görmek istiyorum. Tamamıyla kişisel bir mesele haline getirdim belki de, bilmiyorum. O yüzden siz kanala abone olup bu videoyu beğenip bana destek olurken ben de o sırada katman listesini hazırlamaya başlayayım. Sam Raimi'nin 2002 yapımından en son çıkan Across the Spider-Verse'e kadar olan bütün filmleri yapmayı planlıyorum. Spider-Man 1. Dünyanın en basic filmi olabilir. İşte iyi karakter kaçırılan kızı kurtarıyor, sonra günü kurtarıyor, kötü karakter ölüyor vesaire. Yani normal bir film olarak bakarsanız aslında o kadar da bir etkileyiciliği yok. Lakin bilmiyorum, oyuncu seçimi, cast, özellikle Willem Dafoe'nun harika performansı bunu bir şekilde beni A'ya almaya itiyor. Ama bu filmin yaptığı iki tane çok güzel şey var. Birisi Willem Dafoe'nun muhteşem oyunculuğu, az önce bahsettiğim. İki, kostüm. Şu ana kadar görüp görebileceğiniz en iyi Spider-Man kostümü Sam Raimi'nin üçlemesindeydi. Ki bu arada aslında size söylemeyi unuttum, lakin ben Spider-Man filmlerini Sam Raimi ile izleyip onunla büyüyüp ve kuzenimin PlayStation'ında onunla oynamış birisi olarak bu yorumları yapacağım. Ya doğal olarak bütün tier list videoları gibi bu da taraflı bir video olacak zaten. Spider-Man 2. Bundan zaten Shrek 3 videomda, yanlış hatırlamıyorsam Shrek 3 videomda, izlemediyseniz izleyebilirsiniz, bahsetmiştim. Hayatımda izlediğim en iyi devam filmlerinden birisi. Hani her ne kadar tabii ki de Alfred Molina bir Willem Dafoe olmasa da gerçekten hani o karizmatik Doktor Octopus karakterini, o karizmatik ama aynı anda dahi bir kötü karakter portresini çok iyi çizmişti. Ve bu kez ilk filmden farklı olarak görsel efektlerin daha da gelişmesi dışında, çünkü ilk filmdeki o iskelet sahnesini bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Hiç, hiç iyi yaşlanmamış bir filmdi ama Spider-Man 2'nin gerek konusundan o hani gerekirse her şeyden, hayallerimizden bile feragat etmeliyiz, vazgeçmeliyiz konusu, kötü karakterin yumrukla değil sözle dize gelmesi ve bunu Shrek 3'teki gibi saçma sapan yapmacık bir şekilde değil de gerçekten üstüne düşünüp nakış nakış işleyen bir hikayeyle vermesi bence Spider-Man 2'yi hem tarihin en iyi süper kahraman filmlerinden hem de tarihin en iyi devam filmlerinden birisi haline getiriyor. Spider-Man 3. Pekala, burada şeytanın avukatlığını yapacağım. Ben bu filmi seviyorum ya. Ben bu filmin kötü olması durumunu da seviyorum. Şimdi diyebilirsiniz ki yani sevdiğimiz kötü filmler hakkında o kadar şey yapıp duruyorsun. Özellikle bu sıralar Arabalar 2 videom aşırı tekrardan izlenmeye başladı. Bakın, filmi kötü ve bu yüzden zaten C'ye B'ye falan koyacağım zaten. Film kötü. Ama filmi sevmeme engel değil. Ki zaten Arabalar 2 videomda da anlaşılmayan taraf bence buydu. Ben Arabalar 2'yi seviyorum.
Ama kötü bir film. Savunulacak bir yanı yok. Mesela Arabalar 2 videomda Mater hakkında şundan bahsediyordum. Özgüven anlamında hiçbir problemi olmayan bir karakteri bir anda rastlantısal olaylarla olayların içine çekmek. Mesela o an Mater o tuvalete girmese belki bütün olaylar olmayacaklar. Çok fazla rastlantısal olay vardı Arabalar 2'de. Ve aynı şey Spider-Man 3'te de var. Hani Venom'un Eddie Brock'a giriş sahnesi mesela çok, çok saçma. Hani niye o sırada o kilisede? Eddie Brock'a gidip neden kiliseye gitmiyorsun gibi bir aşağılama, aynı anda bir tavsiye veriyor Peter Parker ve Eddie Brock o sırada kiliseye gidiyor. O sırada Venom Peter'dan ayrılıyor ve Eddie Brock'a giriyor. Yani çok rastlantısal, çok gereksiz olaylarla alakalı. Ama dediğim gibi ben filmin bazı saçma anlarını, bazı kötü anlarını ve siyah örümcek adam kostümünü çok beğeniyorum. Küçükken hem siyahını hem de orijinal kırmızısını almıştık kardeşimle birlikte. Yani benim için birazcık belki de özel olduğunda Spider-Man 3. Yani kötü bir film, C'ye koyacağım ama bu özel anlarından dolayı B'ye koyacağım. The Amazing Spider-Man 1 ve 2 birlikte konuşmak istiyorum. Hani çok ufak bir şey söyleyeceğim mesela. The Amazing Spider-Man 1'in aslında direkt serinin en sevdiğim tarafı daha karanlık bir atmosferde geçiyor. Evet, her ne kadar diyaloglar veya diğer yerler bazen Twilight havası, bazen ne bileyim ergen havası verse de çocukluğumun sonu ergenliğimin başına geliyordu. Tam öyle film çıktıktan 2-3 yıl sonrasından falan bahsediyorum seriden. Ama ilk filmin sevmediğim tarafı berbat bir kostümü var. Yani çok çok kötü kostüm. Hani izlerken çok fazla dikkatinizi şey yapıyor ki onlar da bunu düşünecek ki ikinci filmde orijinal kostümü saymazsak serinin, bütün Spider-Man serilerinin en iyi kostümlerinden birisini tasarlamışlardı ikinci filmde. Sadece şey sorunu çok fazla var. Hani sürekli bir şaka yapalım. Benim bir süper kahraman filminden beklediğim şey genel olarak şudur. Hani arada bir böyle hani gizemli olaylar, daha karanlık bir atmosfer. Ya kısaca İnanılmaz Aile gibi bir şey beklerim. Çünkü İnanılmaz Aile izleyerek süper kahraman furyasına girmiş birisi olarak benim de genel olarak beklentim bunlardır. Özellikle o karanlık atmosferi ve ilk filmde Lizard kötü karakter olarak seçilmesi çok çok beğendiğim yerlerde. Ama çok iyi filmler mi? The Amazing Spider-Man 2'nin her ne kadar beğendiğim yönleri olsa da öyle aman aman bayılan birisi değilim. O yüzden mesela The Amazing Spider-Man 2'yi C'ye, The Amazing Spider-Man'i de C'ye almak isterim. Özellikle o kostüm dolayısıyla ama en azından daha derli toplu, ne vermek istediğini bilen bir film olduğundan dolayı B'ye alacağım. Tom Holland'ın ilk iki Spider-Man serisi hakkında cidden konuşmak istemiyorum. Çünkü ben genel olarak Marvel seven bir insan değilim. Ya izlemedim değil, filmleri izledim ama öyle çok üst üzerine yorum yapacağım bir şeyler olduğunu sanmıyorum. O birazdan No Way Home hakkında konuşacağım. Ama diğer iki film hakkında pek konuşmak istemiyorum. O yüzden Spider-Man Into the Spider-Verse hakkında aslında birden fazla videomda birden fazla şekilde konuştum. Hani belki de Across the Spider-Verse'den iyi olduğu tek yön olan derli toplu bir hikayesinin olması, giriş gelişme sonucunun olması, harika karakterlerinin olması, harika müziklerinin olması. Ya her şeyle zaten muhteşem bir film. So, geçtiğimiz 10 yılın değil belki de tüm sinema tarihinin, süper kahraman filmlerinin, animasyon filmlerinin geldiği top noktalardan birisi olduğunu düşünüyorum. Into the Spider-Verse hakkında söylenecek o kadar fazla bir şey olduğunu gerçekten inanmıyorum.
Spider-Man No Way Home. Şimdi bu filmi sinemada izledim. İlk çıktığında 17 Aralık 2021'de arkadaşlarımla gidip izledim ve gerçekten beni ilk izleyişimde aşırı içine çeken bir filmdi. Hani çünkü şu an ne olacak, ne oluyor vesaire falan diye. Willem Dafoe'nun, Alfred Molina'nın gelmesi vesaire beni çok heyecanlandırmıştı. Zaten Andrew ve Tobey'den hiç bahsetmiyorum bile. Gerçekten eli ayağı düzgün, biraz kalabalık ama oldukça güzel bir filmdi. Ama o kadar hype üzerinde gerçekten film hakkında adam akıllı bir şeyimiz olduğuna inanmıyorum. Hani gerçekten çok iyiydi veya yok ya o kadar da iyi film değildi. Ortalama bir filmdi ama en azından fan service yapmayı çok çok iyi biliyordu. Yani filmi her izlediğimde, gerçi 2-3 kere izledim ama her o fan service kısmında beni çok eğlendiren bir sürü sahne oluyor. O yüzden yani normalde B'lik ortalama bir filmken bu bahsettiğim durumlar dolayısıyla A'ya alacağım. Ve son olarak Spider-Man Across the Spider-Verse, hiçbir şey söylememe gerek yok. Bu videonun olmasına sebep olan film ki zaten direkt çıkar çıkmaz yaptığım bir eleştiri videosu var, kanalda bulabilirsiniz. %100 katılıyorum o videoma. Hani herhangi bir ne eksik ne fazla, her şey okey. Ya bana kalırsa bundan 20, 30, belki 50 sene sonra dönüp de 2020'lere bakıldığında evet ya 2020'ler sinema için çok iyi bir 10 yıldı ve bunun sebeplerinden birisi de bu film denilebilecek kadar kaliteli bir film. Yarıda kalması çok büyük bir handikap ama önümüzde gelen bir Beyond the Spider-Verse var ki o filme bir de bir üçlemenin ikinci filmi olarak baktığınızda belki de gerçekten animasyon tarihinin en iyi devam filmlerinden birisine tanıklık etmiş olabiliriz. Ve evet, benim katman listem bu şekildeydi. Farklı düşünceleriniz olabilir. Bu düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kavga da edebilirsiniz, tartışabilirsiniz. Bana yorum kazandırın. Fazla da bir şey yok. 5 ay sonra görüşürüz.